Bana gülen var mıymış?
Bayonet! Ve bu çocuk... Ulan Bayonetteydi ya!
Eee bu işler böyle. Böyle bir şey mi var?
Kontra.
Rauf abi!
Rauf senleyim Rauf. Rauf hemen şimdi.
Ananı s**tim çocuğu.
Gel buraya, gel buraya. Sen ne yaptın?
Take a look because I'm getting this green. These bitches kissing like mistletoe. I feel like Wu-Tang cause all that I'm getting this green.
Nope.
All in your bitch, she lost her panties.
Geri git a**ına koyayım. Bu çalışsın var ya g***ni s**sinler.
Hep de öyle deyince çalışıyor.
Bu ne ya? Bu ne zaman bitecek oğlum bu oyun? Ben tek nasıl oynayacağım bunu ya?
Ne ki bu oyun?
Merhabalar.
Neden gel? Oy dağlar oy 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 kalbime indi. Kalbime indi. Konur mu bu? Bu konur mu ya? <laughs> Aşkına. Oh my god. Oh my god. Öleceğim şimdi.
Pqueen, bir basarı hikayesidir.
Witch Kane. Witch Kane hoş geldin. Witch Kane benim çok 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 eski izleyicim. Bak adını duyunca bile kalbim şey oldu. Witch Kane hoş geldin. Hoş geldin. Vallahi çok sevindim gördüğüme. Hoş geldin.
Her öyle oyun abi. Kodum oyunu. Anahtar var burada.
İnekler.
Aha aldım.
Okey. Kendimi korudum. Güzel karaktermiş.
Ananı s**eyim herif A F K.
O da ne ola ki?
Oğlum adamı öldüremiyorum, adam A F K.
Why are you running?
Why are you running? Bitch. Kuleyi öldü değil mi?
Allah kahretsin ya.
Eray benle gel, Eray benle gel, Eray.
Süper kahraman inişi yapacak. Bak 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 izle, iyi izle.
Ama profesyonel oyuncu, ben tanıyorum.
Ya bu çok kötü ya.
Ya ya videoymuş ya.
Kemal öyle uyumadım Kemal.
Ya lanet olsun, orada binecektim, orada gidecektim ya. Sen niye sıkıyorsun ki? Sen niye sıkıyorsun ki karşındaki mitreyi niye sıkıyorsun?
Ya bir şey söyleyeceğim. Ya böyle saf saf biniyor ya bir de ona, müthiş gerçekten. Bu arada ben de net saf saf binerdim. O yüzden çok gülüyorum. Aa! Burnumu ısırdı. Biri koltuğa işer.
Vallahi kara delik altımız, yemin ediyorum ya.
Biri burnumu ısırır.
Lan! Senin gibi s*** ananı. O ne oğlum?
Balina falan mı? Deniz anası. Deniz aslanı. Bu yıl bize gülmüşler. Demek ki sadece ben kendim kendime gülmüyormuşum.
Helal lan, ultisi var bunun, ultisi var bunun hala.
Nope, nope, nope.
Allah çarpsın, dünyanın en kötü anlarından bir tanesi o anlar, biliyor musunuz? Yemin ediyorum.
İşte bu.
Ben niye yerdeyim peki ya?
Rabbim düşmanıma yaşatsın bir tek o anları. Drop mu girdi? Geçmiş.
Adam sakallı, kaslı maslı bir şeycik. B C K Mert diye yıkanır mı o herif?
Ne diyor?
Oo.
Ne bileyim ama.
Kolaydı abi. Kolaydı.
Sanok'ta on beş x yok diyorsunuz ama on beş x var.
Yağız çok iyi oynuyor. Çok.
Ah! Adamla aramda bir met oğlum nasıl? Bir
Ama öyle bir sıkış yok ki.
Geldi yakın.
Ah!
Full ayağına sıkıyor o sırada.
Adamla aramda bir met oğlum nasıl? Bir tanesini mi tutmadım?
Aa, bu hangi oyun?
Ananı s**eyim. Ananı s**eyim. Ananı avradını. Oğlum düştü lan, şey düştü. Bir dakika oğlum, dur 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 dur.
Biz de oynayalım bunu.
Oğlum ya.
Forza.
Şeye bak, plakaya bak.
Kesin zordur bu. Biz de oynayalım. Yarış mı var? Forza. Ben de oynayayım bunu.
Ana koydum şöyle. Plakayı niye düşürdün? Lan plakay nereye gitti? Ya beni otuz saniye bıraksana.
Plakayı almışlar.
Ne, ben onu ya. Fuck was that? Ya yok ya. Ne bu?
Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sıkıntı var var. Ya Allah bu C S G O'yu kahretmesin ya. Allah bu C S G O'yu kahretmesin ya.
İyi yayınlar.
Bak gene rezillik burada rezillik. Göre gene burada rezillik. Sıkıntı var tabi.
Armor almamışım.
Benim canım çok sıkkın şu an.
Bıktık ya. Bıktık.
Oynayamıyorum ya.
Bıktık ya.
Bir şey söyleyeyim, Twitch'te yine çok fazla C S G O mu oynanıyor?
Ya.
Canım çekiyor bak. Yapmayın. Canım çekiyor, kanım çekiyor. Yapmayın.
Bir tane daha var.
Ha, adam A W P A W P. Adam garajda A W P kaka.
twelve seconds later.
Gene öyle.
Onu onu kafayı gösteriyorum, headshot diyoruz oğlum.
Vardı burada bir tane.
Benim de elim kaşınıyor ya. Canım çekiyor vallahi ya.
Oğlum gözüm açılıyor, ölüyorum.
Big Bang hoş geldin.
Sayda geçti.
Oh ya bak gene geliyor.
Oğlum yok ya, direkt direkt ölüyorum ben. Bak gözü açıyorum tak. Yerdeyim misali.
Resident Evil'ı neden oynamayacağım?
Abi çok korktum. Ağır cukladım. Ağır cukladım. Merdivenden inemiyor salak. Şaka mı bu?
Neredesin? Gel gel. Gel lan gel.
Nope. Bu takırdayanlar, evet bunu ben de yaşadım. <laughs>
Ulan çok da erken sallamıştım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah!
Ne bu, balina mı?
Çık! Oğlum spear almam lazım. Ananı s**eyim. Atlıyormuş. <laughs> Oğlum ben buna dokunmam lan.
Bunu her yayıncı yaşıyor değil mi?
Ana kötü, burası tehlikeli, burası tehlikeli, burası tehlikeli.
Ne kadar kötü insanlar var.
Kutuyu bir daha sıksın. Nasıl bu atma şey? A**ına kodumun sıvanı atmasana ya. Ya oğlum ne atıyorsun niye niye? Ama at çıkarım ha.
Ben vururum. Heal yaparlar. Sen vur. Mermi atarlar. Hadi eyvallah.
Oo, krallar.
Evet, e, fırlatacağım zamanlar var, fırlatamayacağım zaman var. E, ne yapayım yani oğlum? Dakika başı size burada tablet mi fırlatayım? Şaka şaka.
Evet, nerede kaldık? Ee, şimdi telefona geçelim. Ee, telefondan e, şey yapalım.
Kırıldı mı tablet?
Syndra base attı.
Buraya girebilirsin.
Manası yok Morgan. Morgan.
Burak Baykalcığım hoş geldiniz.
Aatrox no flash.
Duramıyorum.
Çekil kanka.
Duramıyorum.
Bırak kendini bırak.
Duramıyorum.
Kapıya doğru bırak kendini.
Ben karşıya atlıyorum. Uğur bir çık, Uğur bir çık.
Dur dur ben biliyorum yapacağımı.
Ark mı bu?
Hala hala hala.
Kanka dilini anlamıyorsan şey kafasına karışma bak. Eve meve sal.
Gerçekten deli
La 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 la.
Ah be.
Kaçırdım kaçırdım ben. Şu an Titan'la mı
Fark etmedi, fark etmedi.
Bu öldü. Sen öldün.
Senin niye koyacağım?
Ananı avradını s**eyim. Bu çocuğu Pantheon.
Benim bir tane daha böyle bıçak gibi bir şeyim vardı. Onu nasıl... Ay ananı.
Aç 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 aç. Aha.
Ne, ne oldu? Aa dışarıdan. Aa, Dışarıdan bir ses duydu ses.
Kim attı onu? Kim? Dışarıdan mı gördün?
Dışarıdan gördüler.
Saklan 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 saklan.
Ben gidiyorum.
Ya saklan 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 saklan.
gidiyorum, ben Siz bekleyin bekleyin bekleyin. Nasıl ses duyabilirsiniz ya?
Bence jammer takalım.
Taktım ben bir tane.
Taktım ha iyi.
Bir şey olmadı. Toplayın abi, seri toplayın.
Escape from Tarkov mudur hocam?
Aldım ben.
Nedir bu oyun?
Bomba mı attı?
Abi,
Bilmediğim için soruyorum.
Elraenn mi bomba attı?
Ne?
E F T falan hiç izlemedim o yüzden.
Abi evet, Flash attı herhalde.
Oğlum tak ne içiyorsunuz?
Bak Yere bakar mısın?
P D iki. Teşekkür ettim sağ olun.
Bak, bak, yere bak.
Sağ olun. P D iki oynamadım.
Ne var abi?
Senin atacağım. Gel abi, arka kapıdan çık.
Abi öyle bir şey yapmadım.
Güzel. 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 Hoş. Ta otuz bir Aralık iki bin on dokuzda paylaşır. Ben şimdi görüyorum. Ben şimdi görüyorum. Güzel güzel. Mükemmel bir oyun. Tüm map'leri, her şeyi ezberlemiştim bir ara. Payday iki. Oynama zaten bug dolu oyunda diyorsun. Hı? Baksız oyun mu var ya?